Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün hep beraber Beşiktaş oynamayı deniyoruz. Asmin's Vlog. Vlog ne ya? Vlog mu çektim ben? Ben şu anda vlog çekmiyorum. Allah Allah, kendi kendime tartışıyor. Bantı koyalım. Kalemleri kapatalım. Sigma, sigma boy, sigma boy, sigma zor. Gelin bakalım. Kuk kuk kuk. Ay bir dakika. Merhabalar. Oyunumuza hoş geldiniz. Merhaba. Ben niye böyle şeyler yapıyorum? Evet, bugün Asmin Beşiktaş oyununu deneyecek. Hemen gidip getiriyorum. Sanki burada yokmuş gibi. Hemen gidip getiriyorum. Bu ağırmış, kafamda taşıyorum. Evet. Şimdi Beşiktaş oyununda eğer kaybedersen seni öldürürüm. Otur sen burada. Senin silahın nerede be? Ben sana silah yaptım o kadar. Attın mı yoksa? Bozuştuk seninle. Benim yapamayacağımı zannediyorsun. Evet, yapamıyormuş. Tamam, tuttum. Buna tamam. Kırmızı çok şey yapıyor. Mavi alabilir miyim şöyle biraz? Videoyu gözüksün diye. Yapamadık. Ya sadece parmağımla tutuyordum ama. Tamam. Ama hile var burada. Ya oluyor da. Of. Uç kırmızı uç. Mor taş uğursuzluk getiriyor bana arkadaş. Kırmızı ve mor bana uğursuzluk getiriyor. Niyeyse bilmiyorum. Hepiniz kadrajdan çıkın, tamam mı? Vallahi çıldıracağım ya. Vallahi çıldıracağım ha. Telefon ağzıma girmese yapacağım.
Şimdi. Kırmızı en uzağa giden olduğu için. Mavi düşme. Of, çok yoruldum ya. Bir rüya gördüm dün. Gitti çiçeklerle dolu her köşe. Bir başka dünyalardaydık biz seninle. Ya ben bunu nasıl alayım ama yani? Her yanlış yaptığımda birden başlıyorum arkadaşlar. O yüzden çok sıkıntı bir iş şu anda. Ya uçma! Tamam. Tamam. En kolayını bile yapamıyorum. Bari bunu yapayım. Kırmızı. Sen uslu ol. Bu gardiyanların rengi pembe mi? Evet. He doğru. İlk bölümde bir tane kız var ya Thanos'un. Thanos'un aşık olduğu kız diye biliyorum ben onu. Kang Mina. Kang Mina. Kang Mina. Diyordu sizin pembe üstünüzdeki sınıftaki gıcık kızı düşün. Onunla bir gün bir odada kaldığını düşün. Ve çıkmak için onunla odada sadece 5 taşı bitirmen gerek. Öyle bir şey gerekmiyor aslında ama sen öyle düşün. Taşlar uçmazsa yapacaksın. Sayılır. Vur beni, vur, öldür beni. <laughs> Kırmızı atma. Ya tutuyordum. Kırmızı, benim sözümü dinle. Bak benim burada kurallarım geçer. Oyun oynayacağım. Aa, uçurdum seni. Burada benim kurallarım geçer. Oyun oynayacağım. Of ya. Vallahi çıldıracağım ha. Çıldıracağım. Hep düşürüyorum.
Mor halının üzerine kadar uçtu. Sarıcığım lütfen kadrajdan çıkmayalım. Yeşil! Vallahi çıldıracağım. Çıldıracağım. Bir sinir gelecek bana. Bunların hepsini tutacağım. Tutamıyorum. Kırmızı kaçıyor. Bir sinir gelecek bana. Bunların hepsini tutamayacağım. Tabletin arkasına gitti. Sakin olmam lazım. Bir sinir gelecek. Böyle sakin sakin. Oynamayacağım. Arkadaşlar bunu öğrenmem lazım. Yarın bir gün Squid Game'e düşerim. Allah korusun. Bir gün Squid Game'e düşerim. Ne şöyle bir taktik de varmış. Bizim sınıftakiler hep böyle oynuyor. Şimdi ikiye geçtik. Alamıyorum mesela. Bizim sınıftakiler böyle oynuyor. Bu beş taş zımbırtısı ne? Ay pardon pardon sizi döndürdüm. Tripod da o kadar dayanıksız ki. Anlatamam. Uçma artık. Kırmızı uçma. Senin kapağını açsam acaba senin içine bir şey mi doldu? Açılmıyor ki. Neyse olsun. Uçmayı. Biri bitirsem o kadar mutlu olacağım ki. Konuşmayacağım. 2 hours later. Ya ben bunu söyleyeyim. Burayı ne biçim boya yapmışım ben? Ha, yapıyordum yapıyordum yaptım. Yapamadım. Ya bunu yapsam da ikide yapamıyorum ki yani. Benimle Squid Game'e düşerseniz ben 5 taş oynayamıyorum. Dakşi'yi bile zor oynuyorum. Dakşi bir de en kolayı. Bana taşı verin. İsabetim çok iyidir. Bunu dedikten 2 dakika sonra ben. Böyle bir adam. <laughs> Kuk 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 kuk. Bir şey fark ettim. Bakın şimdi. Bu Squid Game melodisine benziyor bunun tutup alma şekli. Squid Game'de niye Beşiktaş varsa artık. Squid Game. Kırmızı uç, tamam mı? Sen git çantamın içine gir. Allah'ım yarabbim. Gitme ne olur gitme ya. Bak çok zorlanıyorum. Kırmızı. Ya şu kırmızıdan dolayı. Pardon, siz sallanmışsınız. Çünkü Squid Game'de böyle kırmızı bir taş olmayacak. Sarı kırmızı Galatasaray. Cimum Galatasaray, Galatasaray şampiyon. Cimum Galatasaray, Galatasaray. Cimum Galatasaray, Galatasaray şampiyon. Messi, Messi. Messi bana şans. Ronaldo. Ronaldo'da da yok. Mbappe, Mbappe. Yok. Bismillah. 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 Allah Allah. Bismillah. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Ay o değildi. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu. Olmadı. Bakın. Bunun içinden böyle ses geliyor. Bismillah. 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 Bismillahirrahmanirrahim. Eleyzübillah. Ah. Mineşşeytanirracim. Ha, bir şey olmadı. Taş düşmediyse okey. Tamam. İki, tamam. Sakin ol. Sakin ol. Benim kaderimi <gasps> yaptı.
Yaptım, yaptım, yaptım. 4. Hayır, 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 hayır. Hayır. Yeşil senin. Başladık. Başladık. Yani daha fazla sekemezsin yani ya. Elim küçük ya. Elim küçük olmasa keşke ya. Ya hak. Bismillah. Yaptım. Yaptım. Allah'ın gücü işte. Allah'ın gücü. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. <laughs> Fatiha işe yaramadı. Bir daha denerim. Bunu öğrenmeden gitmiyorum buradan. Tamam, oluyor. Oldu artık. Ay, baştan başlamadım. Seni öldürürüm. Tamam. Tamam, oldu. Tamam. Tamam. Mavi seni. Of. Canım çok sıkıldı ya. Canım çok sıkılıyor şu anda. Kim geldi? Bir dakika. Evet arkadaşlar, devam edelim. Şu anda daha çok kolum ağrıdı. Bir şey diyeyim mi? Kolum ağrıdı. Ciddiyim ki kolum ağrıdı ya. Billah billah. İlla billah kolum ağrıdı. <laughs> Bir dakika, geliyorum. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bye.